Merhaba sevgili koçlar. Yeni ay sizin günlük rutinleriniz, iş yaşamınız ve sağlığınızı temsil eden alanda gerçekleşecek. Günlük yaşamınızda ve iş çevrenizde düzenlemeler yapabilir, sağlığınız için tedavi ve diyete başlayabilirsiniz. Bugün on üç Eylül iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay sabah dokuz kırk birde Güneş'le birleşecek ve yeni ayla birlikte Güneş tutulması da meydana gelecek. Güneş tutulması yeni ayın enerjisini kat kat arttırırken iş, hizmet, çalışma, eğitim, sağlık, beslenme, hijyen, günlük yaşam konularında değişimler getirebilir. Toprak elementindeki burçlar büyüme ve gelişme imkanı bulurken değişken grup burçlar yaşamlarında yeni kapılar açabilirler.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz